Nemesis mi? Merhaba arkadaşlar. Bir Clash of Clans videosuyla daha beraberiz. Z S'nin köyüne hoş geldiniz. Savaş yapacağız beraber. Ordu kamplarını göstereyim ilk başta. Büyücü, şifacı, okçu, Pekka, binici ve duvar kırıcımız var. Klan kalemizde de devimiz ve goblinimiz var. Bu adamlarla olabildiğince mümkün ganimet kaldırmaya çalışacağız. Saldırılara başlıyorum vakit kaybetmeden. Evet arkadaşlar, başladık.
O altın yedi mi?
Tabi istediğin köyü bulmak Clash'ta uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, ganimeti biraz yüksek olan bir yer bulduk. Kendimiz de fazla zorlamayacak. Alabileceğimiz bir yer tahmin ediyorum. iki yüz kırk iki bin altın var, yüz seksen sekiz bin iksiri var. Dalabilirim aslında buraya. Sizin de fazla zamanınızı almak istemediğim için. Şu anda Pekka yönünden basıyorum. Arkadan bir tane şifacı. Aynı şekilde Pekka yönünden basıyorum. Arkadan bir tane şifacı. Ve arkasından iki tane büyücü gönderiyorum her ikisinin de.
Ne biçim bir şey ya.
Klan kalemi bırakıyorum. Ben duvar kırıcıları gönderiyorum hemen. P K'lar zaman almasın. Hemen duvar kırıcılar gitsin arkasından. Binicileri gönderiyorum. Destek için P K'ya şuradan barbar kralı attım.
Oha!
Şifa büyüsünü attım hemen.
Pekka ölüyor. Hayır hayır.
P K'ya bir tane şifa büyüsü attım. Şu arka taraftan okçuları gönderiyorum. Alırız zannediyorum yüzde yüz. Tüm orduyu kullandık ama adam neye uğradığını şaşırmıştır üç seviye P K'larla.
Ya bakın sen böyle.
Ne oluyor demiştir, daha ben yedinci seviye köyüm. Evet, yüzde doksan yedi, doksan dokuz oldu. yüzde yüz yaptık arkadaşlar.
Sen bunu yapabilirdin sen.
Zaten kolay bir köydü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.